Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Türkiye'nin yakın tarihinde yaşadığı en büyük felaketlerden biri olarak nitelendirdiği depremle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Özhaseki, geçtiğimiz aylarda 18 ilin doğrudan etkilendiği, 14 milyon insanın zarar gördüğü ve 850 bin bağımsız birimin yıkıldığı büyük bir felaket yaşandığını belirtti. Özhaseki, felaket sonrasında hükümetin ve yerel yönetimlerin hızla harekete geçtiğini anımsatarak, Cumhurbaşkanı'nın liderliğinde bakanlar, valiler, kaymakamlar ve 810 belediyenin görevlendirildiğini, bu sayede yaraların sarılması için ortak bir çaba sarf edildiğini ifade etti.
Estağfurullah efendim.
Şükrü Başkanımızdan Allah razı olsun.
Evlerin diyor kısa sürede yapacağım diyor. Vedat şimdi Hatay Kırıkhan'da Yayladağ'a doğru gidiyor. Biraz önce aradım.
Müsaade ederseniz sizden isteğimiz var.
Dağlarda o. Buyur hocam.
Evlerimiz biraz
Durmazlar.
Feshettik İyi bir
He. Şeyini çıktı biraz daha.
Yani biraz şeydi, beklemedik.
Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün Anadolu'muzun en güzel köşelerinden biri olan Yozgat'ımızda yapacağımız çalışmaların hayırlı olmasını, verimli geçmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Biraz önce Sayın Valimizin de briefingini dinledik. Gösterdiği yerler benim de daha önceden bildiğim, aşina olduğum yerler. Ama haliyle rakamları biraz güncellemiş oluyor. Vilayetimizin, özel idaremizin ihtiyaçlarını burada tespit ettik. Biraz sonra sürmekte olan bazı projeleri yerinde göreceğiz. Sonra da belediye başkanımızı ziyaret edip oradaki belediye başkanlarımızla birlikte onların da sürdürmekte olduğu faaliyetleri, eksiklerini, yapabileceklerimizi bir kez daha görüşeceğiz. İnşallah bugünkü gezimiz Yozgat'ımız için, ülkemiz için hayırlı olur. Biz bakanlık olarak Türkiye'nin dört bir tarafında büyük bir faaliyetin içerisindeyiz. Bakanlığımızın iştigal çeşitli ve geniş. Bir taraftan şehircilik var, bir taraftan çevre meseleleri var. Bir de iklim değişikliğinin meydana getirmiş olduğu bir takım değişikliklere karşı da yardımlar, çalışmalar var. Haliyle bütün bunlarla uğraşırken bundan birkaç ay kadar önce de aslında asrın felaketi olarak nitelendirilse de bizim Müslüman Türk insanının 1000 yıllık Anadolu serüveninde karşısına gelebilecek olan en büyük felaketle de karşı karşıya kaldı. 18 ilimiz doğrudan etkilendi. 14 milyon insan bundan zarar gördü. Sadece bina olarak yıkılan toplam bağımsız birim sayısı 850 bin.
Birçok insan evinden uzakta yaşıyor, konteyner kentlerde yaşıyor. İlk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün bakanlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız o bölgelerde görevlendirildi. Nihayetinde ben de o dönem AK Parti'de yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısıydım. 810 belediyemiz var. Bütün belediyelerimizi o bölgeye sevk ettik. Hep birlikte bu yaraları sarmaya gayret ettik. Çok şükür bunda da başarılı olduk. O dönemlerde o bölgelere gelen yabancı misyon şefleri, karşılaştığımız bazı dışarıdan gelmiş olan büyükelçiler, eğer böyle bir felaket bizim ülkemizin başına gelseydi biz bunun altından kalkamazdık diye defalarca tekellül etti, tekrar ederek söylediler bunları. Allah hamdolsun yaraları sarıyoruz. Şu anda 200 binden fazla konut inşaatı bitmek üzere. 250 bine yakın vatandaşımız beni desteklerseniz ben yerinde dönüşüm yaparım diyerek bizden maddi yardımda bulunmamızı istiyorlar. Biz zaten onun şartlarını açıkladık. Her bir evini yapmak isteyen vatandaşımıza 1,5 milyon lira, yarısı hibe, yarısı da 2 yıl ödemesiz, 10 yıl vadeli, faizsiz şekilde de nasıl yardımda bulunacağımızı da izah ettik. Bu arada çelikten köy evlerimizi yapmaya da hızla devam ediyoruz. Çok şükür Türkiye ekonomisiyle, bunun dışındaki her bir alanda yapmış olduğu atılımlarla da etrafımızdaki birçok ülkeyi kıskandırmaya da devam ediyor. Bir taraftan deprem hasarlarını sarıyoruz. Bunların altından kalkabilmek kolay değil. Bir taraftan bütün şehirlerimizde bu yatırım hamlelerini sonuna kadar destekliyoruz. Bir taraftan da çok şükür Türkiye mazlumun sesi olmaya da devam ediyor. Hepimizin ibretle takip ettiği, akşamları belki rahatça evimizde çorbamızı içemediğimiz, içimizin yandığı bir ortamı da dehşetle izliyoruz. Fakat bizim ülkemizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın gayretleri bütün dünya kamuoyunu ayağa kaldırırken ne yazık ki güçlü ülke izleyen Amerika gibi ülkeler, medeni ülke izleyen her fırsatta etrafa ders vermeye çalışan Avrupa Birliği ülkeleri o vahşeti izlemeye de devam ediyorlar. Kınamak konusunda bile çok ihmalkar davranmaya da devam ediyorlar. İnsanlar ölüyor, kadınlar ölüyor, çocuklar ölüyor, hastaneler basılıyor. Vahşi İsrail orada bütün vahşetiyle insanlık adına utanılacak işler yapıyor. Fakat ne yazık ki yine üzülerek söylüyorum, bütün o dünya ülkeleri bunları kınamaktan bile aciz vaziyette seyretmeye devam ediyorlar. Biz inşallah hakkın sesi olmaya devam edeceğiz. Doğrunun yanında olmaya devam edeceğiz. İyilerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ve bu haklı mücadelede de üstümüze düşen ne varsa yapmaya da devam edeceğiz.
İnşallah biz bunları yaparken de tabii ki hem bu dünyada milletimize hizmet etmenin gururunu taşıyacağız, hem de yarın Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığımızda yüz akıyla durabilmenin mutluluğunu yaşayacağız. Ben bu vesileyle bir kez daha geldiğim andan itibaren sıcak ilgisini esirgemeyen değerli milletvekili arkadaşlarıma, Sayın Valimize, il belediye başkanımıza, diğer ilçe belediye başkanlarımıza, belde belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Burada yapacağımız çalışmaların da verimli olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.